Serebral palsi, halk adında bilinen adıyla SP, gelişmekte olan beyindeki hasardan kaynaklanan, ilerleyici olmayan ama aynı zamanda da kalıcı hareket ve duruş bozukluğudur. Beyindeki hasarın yerine, büyüklüğüne göre çeşitli tablolar şeklinde kliniği vardır. SP tedavi edilebilen bir hastalık olmamakla birlikte çeşitli yöntemlerle kontrol altında tutulabilir. Özellikle ekip çalışması çok önemlidir. Fizik tedavi uzmanının ekip başı rolünü oynadığı, fizyoterapist, ergoterapist, çocuk gelişim uzmanı, hidroterapist gibi meslek öğeleriyle birlikte çalışarak güzel bir ekip çalışması ki ekibin destekleyici en önemli katkı verici üyesi aile bu arada, tedavi planlanmaktadır. Fizyoterapi denilen en önemli tedavinin yapı taşını da egzersizler, robotik rehabilitasyon, hidroterapi, rekreaktif yaklaşımlar, at binme gibi, gene yüzme gibi yaklaşımlar desteklemektedir. Bunun dışında tedaviyi çeşitli dönemlerde destekleyen, kasları gevşetmeye yönelik botulinum toksin uygulamaları gibi, cerrahi tedaviler gibi bir takım yöntemler zaman içerisinde çocuğun büyüme çağında destekleyici olarak tedavide yer almaktadır.